Samsun Büyükşehir Belediyesi tarafından özel gereksinimli bireylerin Samsun'un doğal, tarihi ve turistik güzelliklerini keşfetmelerini sağlamak ve toplumsal yaşamla bağlarını güçlendirmek amacıyla Engelsiz Turizm Programı hayata geçirildi. Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan, "Biz gönle dokunmayı, insanımızın hayatını kolaylaştırmayı gaye edinmiş bir yaklaşımla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Özel gereksinimli bireylerimizin ve tüm hemşerilerimizin her zaman yanlarındayız" dedi. Büyükşehir Belediyesi, program kapsamında Samsun'un farklı bölgelerindeki doğal, tarihi ve turistik yerlerin ziyaret edilmesini içeren çeşitli geziler ve sosyal organizasyonlar düzenlemeyi sürdürüyor. Yaklaşık iki bin özel gereksinimli birey ve ailesinin ağırlanmasının hedeflendiği, yaz sezonu boyunca devam edecek olan program ile özel gereksinimli bireylerin Samsun'un güzelliklerini keşfetmeleri, topluma entegre olmaları ve sosyal hayata aktif bir şekilde katılmaları destekleniyor.